Haydi yemeğimizi yiyelim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Ah hayır. Neden sen besmele çekmedin? Ah evet, besmele çekmeliydim. Bismillah. Yemeklerini bitirirler ve siz besmele çekmeyi unutmayın. Mert, Akın, Kamil, hadi gelin, oyun oynayalım. Geldik. Hadi o zaman evimize gidelim. Ağabey, sol tarafa git, kaybedeceğiz. Ağabeylerim, ben köpeğim Yumak'ı gezdireceğim. Görüşürüz Akın. Görüşürüz ağabeylerim. Gel Yumak. Akın Yumak'ı gezdirir. Akın, hadi gel futbolcu kartları ile oynayalım. Geldim abi. Hadi başlayalım. O zaman başlıyorum. Niye pel mi? Ben yoruldum, yatacağım. Ben de.